Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Minecraft'taki en küçük evi tanıtacağım arkadaşlar. Bal kabağı var, üstünün altında da sünger var. Normalde bu ev şeklinde olması gerekiyordu. Küçük bir tane ev şeklinde olması gerekiyordu. Bunda böyle gözüküyor, ben de anlamadım. Şimdi girelim. Evet arkadaşlar, böyle bir evimiz var. Burada dolabımız var. Eşya dolabı. Ondan sonra burada bir tane bloğumuz var. Merdiven bloğu. Oturak niyetine. Bunu ben de anlamadım ne olduğunu. Burada bir adet televizyon var. Burada saksılar falan var. Burada kaskla göğüslük var arkadaşlar. Burada lavabo var. Şurada normal şartel vardı. Onu kırdım yanlışlıkla. Ondan sonra burada iki adet fırınımız bulunmakta. Burada halı var gördüğünüz gibi. Üst katı çıkalım arkadaşlar. Burada alt katta olduğu gibi yine bir zırhlık var. Elmas zırh seti. Burada iki adet yatak var. Evet arkadaşlar, videonun başında evimiz bir tane bal kabağıyla bir de altında sünger vardı. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Buradan böyle çıktığımızda evimiz koskocaman oluyor arkadaşlar. Tekrardan böyle gördüğünüz gibi büyük oluyor. Tekrardan girdiğimizde evimiz altta bir blok sünger, üstte bal kabağı şeklinde oluyor arkadaşlar. Yine girelim. Yine aynı şekilde aynı yer geliyor arkadaşlar. Bakın şuradan camdan falan bir yerden çıkalım. Buradan çıkalım. Burada da aynı şekilde oluyor. Böyle yine girelim. Bakın yine aynı şeklinde alıyor arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.